Vallahi hava bugün de çok soğuk. Bir iki yere gittim. İşlerim vardı. Ondan sonra Çağdaş'ı almaya geldim okuldan. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Dün attığım videodan sonra da ondan önceki videolardan da şunu anlıyorum artık yani eminim. Önce şunu söyleyeyim. Allahu Teala insanoğlunu yarattığında yemek yiyelim diye ağız vermiş. Koklayalım diye burun vermiş. Görelim diye göz vermiş. Duyalım diye de kulak vermiş. Yani kulağı duyalım diye vermiş. Duymamız için. Bakın tekrar söylüyorum. Allahu Teala bu kulakları duymamız için bize vermiş. Bir şey dinleyeceksek buramızla dinleyeceğiz. Kulağımızla. Yine herkese söylemiyorum. Bazıları yine beni kulağıyla değil de başka yeriyle dinliyor. Niye böyle diyorum? Halen bıkmadan, usanmadan kalbindeki fesatlığı benim üzerimden tatmin etmeye çalışıyor. Yemezler. Herkes kendi yoluna baksın. Ben belli bazı şöyle şu bu demiyorum. Bakın ne diyorum? Böyle yapanlar diyorum. Ya da şöyle yapanlar diyorum. Siz hala he, he, he değil. Beni lütfen kulağınızla dinleyin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ha bir de ne yapıyorsunuz? Çoğu hani bu yorum yapanların çoğundan bahsediyorum. Art niyetli insanlardan bahsediyorum. Mesela bazen uzun oluyor video. Yani ilk başlarda konuştuğum şeyleri farklı oluyor. Sonra konu gittikçe değişiyor. Ortalarda sonlara doğru konu gittikçe değişiyor. Sonlarını izlemeden ilk bir iki parça izliyorlar. Ona göre yorum yapıyorlar. Ha siktir lan. O kadar kafan basmıyorsa hiç açma beni. Engelle. Engelle beni. Ne dinliyorsun lan? Ne dinliyorsun? Ya hepsini izleyeceksin vır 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 ötmek için ya da hiç izleme. Dinlerken de başka yerine değil kulağıyla dinleyeceğim beni. Allah Allah ya. Kulak, kulak duyu organımızdır. Kulak bir şeyi dinlemek için vardır. Allah'ın bahşettiği şeyi yani şu kulağımızı kullanalım. Duymak için başka organımızı kullanmayalım. Duymak için başka organımızı kullanırsanız ne olur? Hiçbir şey anlamazsınız. Bak tekrar söylüyorum. Bu lafım yine herkes için değil. Lütfen herkes yine kendi üzerine almasın. En sonunda diyeceğim ki ulan herkes kaşınıyor diyeceğim. Kendi üzerine alanlardan dolayı. Herkes kaşınıyor. Oğlum ben A diyorum, siz B diyorsunuz. Ben siyah diyorum, siz beyaz diyorsunuz. Çok da tın. Ha zamanınız yoksa buraya attığım videoyu da YouTube'a da atıyorum. Daha sonra da YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Bugün kısa tuttum farkındaysanız. Hadi Allah'a emanet olun.